Merhabalar kitap dostları. Her yıl yaptığım gibi bu ay yine Ağustos ayında her güne bir kitap okumaya çalışıyorum. Malum havalar çok sıcak, böyle büyük kitaplar elde taşınmıyor, okunmuyor, zorlaşıyor. Ben bunu iki üç yıldır yapıyorum. Başarıyorum da. Bu yılda yine böyle ilk on beş günde okuduğum on beş tane kitabı sizlerle paylaşacağım. Bir tanesini hiç beğenmedim. İki tanesi çok iyiydi. İkisi de Türk Edebiyatı'ndan. Onun dışında diğerleri de güzel, orta ve vasat kitaplardı. Hepsi yine böyle oku, geç, işte bir kere de okunabilecek. Çoğunu da ben öyle okudum zaten. Yani kapağını açtım, okumaya başladım. Bitti, kapattım. Yarım saat, bir saat, bazılarını bir buçuk, iki saat aralığında okudum. Genelde de hiç ertesi güne sarkmadı. Hemen başlayayım. İlk kitabım Edgar Allan Poe'nun Bir Kudüs Öyküsü. İçinde sekiz tane öykü var. Çok yazara aşina değilseniz zaten bu kitaplar sizi şaşırtır. Bu da öyle tarzdan. Yani gerçeği söylemek gerekirse içindeki sekiz tane öyküden iki buçuk tanesini falan anladım. Diğerleri çok böyle acayip, uçuk kaçık öyküler. Hani bazılarına diyorsunuz ki zaten bunun için buna öykü yazılır mı? Böyle bir şey için öykü olur mu? Böyle delilikle zaten dahilik arasında gidip gelen bir yazar. Ama çok iyi iki tane de öyküsü vardı ama çok farklı bir şey. Yani e, iki bin sekiz yüz yılında da öyküsü geçiyor. Böyle bir balonun içinde de bir öykü geçiyor. İşte Şehrazat'ın bin ikinci günü öyküsü de var. O güzeldi mesela. Ama çok böyle farklı bir tarzı var. Aşinaysanız bu kitap size olur. Değilseniz bunlar böyle zor öyküler, anlaşılması zor öyküler. İkinci kitabımda böyle en mini kitaplardan bir tanesiydi bu ay. iki bin yirmi iki yılının Nobel Edebiyat Ödüllü yazarı. Yani kitabın adı gibi kendi kitap da yalın zaten. Burada bir, e, kadının, bir kadının evli yabancı bir erkeğe duymuş olduğu aşkın yalın halini anlatmış. Aynı böyle cesur bir kitap, öyle söyleyeyim. Dobra bir kitap. Anlatıcısı da kadın. Çok zaten mini, bu kadar ama güzel kitaptı. Bu ayki on puan verdiğim o iki kitaptan, herkese tavsiye etmek istediğim iki kitaptan bir tanesi buydu. Abbas Sayar'ın Can Şenliği kitabı. Çok iyi bir taşra Anadolu hikayesi. Öyle bir öyküsü var. Bir Hüseyin amca diye bir böyle yerini, yurdunu, ailesini kaybetmiş, böyle ortalıkta, e, sürünen, tam anlamıyla böyle sürünen bir adam var. Bir yerde bir zengin bir insanın Yozgat'ta bağında bekçi oluyor ve orada bir hikayesi başlıyor. Oradaki bağın sahibine diyor ki yani bana bir gün diyor bir can şenliği olsun diyor. Bana diyor bir eşek alır mısın diyor. O bağın sahibi de o eşeği alıyor o adama, Hüseyin amcaya. Ondan sonra o amcanın bir hikayesi başlıyor. Biraz ileriye gidiyor tarih, biraz geriye geliyor. Amcanın geçmişine dönüyor.
Çok iyiydi. Yani o dili zaten ödüllü bir kitap. Çok fazla deyim var. Çok fazla halk ağzı var. Yani bununla ilgili bir sıkıntınız varsa o olmaz. Düz bir anlatım yok. Kitabın tamamı neredeyse böyle gidiyor. Bu amca çok böyle hem ağzı bozuk hem dobra öyle bir yapısı var. Biraz böyle yani teklifsiz de konuşuyor. Küfürlü yerleri de var. Böyle değişik bir adam. Karakteri zaten öyle. Öne çıkan kısmı da aslında hikayenin yani o amcanın öne çıkarıyor kitabı. Ama çok iyi. Yani sonunda da çok net bir mesajı var. Yani her insana, her Anadolu insanına ya da her ileride yaşlanacak insana çok net bir güzel kitaplardan bir tanesiydi. Yani çok tavsiye ederim bunu. Bu da ayın yine polisiye kitaplarından bir tanesiydi. Emmanuel Beau'un kitabı Suzy Pommier Cinayeti. Çok klasik bir polisiye bu. Bir tane kadın aktrist var. Bir sinemada başrol oynuyor. Onun ilk gösteriminin olduğu gece kadın ölüyor. Aynı o filmin son sahnesindeki gibi küvette boğulmuş bir şekilde gerçekten, yani filmin sonuyla kadının cinayetinin sonu birbiriyle aynı. Çok böyle potansiyel e, adaylar var. Onların içinden cinayet çözülmeye çalışıyor. Çok böyle e, tecrübeli dedektiflerin arasından böyle hiçbir tane e, tecrübesiz bir tane bir dedektif işin içinden çıkıyor, sıyrılıyor. Farklı yöntemlerle gidiyor, ilerliyor. Sonunda da cinayeti aydınlatıyor. Özellikle cinayetin sebebi ve cinayeti işleyen kişinin sürpriz kısmı vardı. O güzeldi. Bu da yine farklı polisiyelerden bir tanesiydi. Bir sonraki kitabımda yine e, Karabibik, Nabilzade Nazım'ın, bu Türk Edebiyatı'nın ilk köy romanı veya ilk novellası bile diyebiliriz. Yani kırk sayfa. Bu kitaptaki söyleyebileceğim tek şey Antalya kısmında geçiyor. Antalya civarında geçiyor ve oradaki bu Karabibik isimli adamın hayatındaki bir kesiti anlatıyor. Çok kısa bir kesiti. Hayatında iki tane e, beklentisi var. Onları anlatıyor. Ya kitaptaki beklenti de bu olsun. Sadece Türk Edebiyatı'nın ilk köy romanını okumak olsun. Yani o seviyenin başladığı yeri ve sonradan geldiği yeri görme adına tüm beklenti bu olsun. Bunun dışında çok böyle uçuk kaçık bir kitap değil. Bir sonraki kitabımda Burgess, Alçaklığın Evrensel Tarihi. Şaşırtan kitaplardan bir tanesi de buydu. Çünkü ismiyle böyle tek bir kitap gibi, tek bir hikaye gibi düşünüyordum ama bu böyle e, üç bölümden hazırlanmış bir eser gibi düşünebiliriz. Önce çok uzunca yazar böyle bildiği alçak, dünyada böyle dolandırıcı tarzı farklı ülkelerden, farklı coğrafyalardan insanların hikayelerini anlatmış. Bunlar bayağı vardı. Yani uzak doğudan da var, işte farklı kültürlerden de var.
İkinci kısmında da çok kısa olarak Arjantinli kabadayıları anlatmış. Üçüncü kısmında da e, Doğu hikayelerinden kesitler anlatmış. Bu böyle çok kötü kitap değil ama derleme bir kitap. Ben böyle düz bir hikaye gibi bir şey bekliyordum ama çok farklı, değişik bir de, farklı bir dili de var. Yani o güzeldi kısmı aslında anlattığı şeylerden ziyade anlatım tarzı güzeldi. Ya başlangıç için bence olabilir. Benim gibi ilk defa okuyacaksanız bu Burgess'ı. Ama bu toplama, derleme bir kitap yani. Bir sonraki kitabımda yine yedi yayınlarından çıkan Hiçbir Zaman Burada Değildin. Bunun filmi de var. Başrollerinde de Joaquin Phoenix oynuyor. Ben kitabı okuduktan hemen sonra filmini de izledim. Birebir aynı. Filmle kitap aynı şekliyle gidiyor. Ya orada da çok iyi bir oyunculuk vardı. Onu da söyleyeyim. Kitapta o kadar o kahramanı anlatmıyor. Uzun uzun görmüyorsunuz. Orayı, oraları böyle yani gördüğünüz zaman farklı bir şey, okuduğunuz zaman farklı bir etki bırakıyor. Burada da eski bir asker var. Eski bir F B I ajanı var. Böyle kiralık işler yapıyor. Yani insanların işte onu tutuyorlar, bir şeyler bekliyorlar. Burada da çok e, popüler bir siyasetçinin kızı kayboluyor ve buna başvuruyorlar. O da bu işin peşine düşüyor. O kaçırılan, kaybolan kızı aramaya başlıyor ve büyük olaylara gebe olan bir durumun içine düşüyor. Farklı hikayeler birbirini kapı kapı onlar açıyor. Güzeldi yani. Bu aksiyon macerası hiç dinmeyen kitaplardan bir tanesi. Böyle zaten kısa yüz sayfa civarında bir kitap. Aksiyonu güzeldi bunun. Bir sonraki kitabımda Sabahattin Ali'nin Değirmen. Az sayıdaki okumadığım Sabahattin Ali kitaplarından bir tanesi. İçinde çok fazla öykü var. Belki yirmiye yakın öykü var. Hepsi kısa kısa. Girişinde zaten yazarın böyle çok beğenmediği veya çok sıradan bulduğu öykülerinde yine de ilerleyen zamanlarda gözden geçirdiği zaman da çıkartmamış kitabından. Onu da söylüyor. Böyle bir e, kendini değiştirme isteği duymamış. Hani ben böyleydi, böyle başlamıştım. Bu kitapta böyleydi. Aynı şekilde yine devam ediyorum. Özgüveniyle ilgiliydi. Yazısı var. Güzel yani, bildiğiniz Sabahattin Ali'nin naif, böyle insanı sıkmayan, Anadolu'dan insan manzaralarının anlattığı öyküleriyle dolu. Bir sonraki kitabımda Didem Madak'ın Ahlar Ağacı. Çok uzun zaman sonra ilk defa bir şiir kitabı okudum. Ya şiir çok kişisel bir şey zaten. Buna beğendim veya beğendim demek çok doğru değil. Güzel şiirler vardı. Bunu kim tavsiye etmişti hatırlamıyorum ama iyi ki tavsiye etmiş. Seray Şahiner'in Antabus kitabı. Bu ayki en iyi ikinci kitap. O iki kitaptan bir tanesi de buydu. Çok uzun süre böyle kitabı okuyayım okumayayım diye düşündüm. Çünkü çok biliyordum önceden bir kadın hikayesi, kadın cinayeti anlattığını ama çok farklı kitapmış. Yani dili, hikayesi, kahramanları her şeyiyle çok fazla öne çıkıyor. Bir Leyla isimli bir karakter var. Kitabın anlatıcısı da o.
Ülker Abla diye bir karakter var. O kitapta çok e, farklı bir yerde. Zannediyorum o karakteri sonra farklı bir kitapta yine taşıyor yazar diye düşünüyorum. Çünkü Ülker Abla diye de bir kitabı daha var. Yani inanılmaz güzel bir kitap. İnanılmaz güzel bir kadın e, hikayesi anlatıyor. Hikayenin kendisi güzel değil ama anlatım tarzı güzel. Dili çok farklıydı zaten. Kadın anlatıcı var. Bu da yani küfürlü anlatımda var. Onda problem varsa hiç şey yapmayın. Çünkü sağlam gidiyor yani bazı yerlerde kadın böyle e, cesur anlatıyor, dobur anlatıyor. Kendi hayatıyla ilgili, yaşadıklarıyla ilgili o bildiğimiz bazı şeyler vardır. Yani tahmin edersiniz ama o dört duvarın içinde, çatının altında ne olduğunu az çok bilmezsiniz veya bir tahmin edersiniz. Burada bu kadın tam olarak bunları her şeyle anlatıyor. İstemediği bir ilişkisi var, istemediği bir evliliği var. Başından geçen bu evliliğin içinde olaylar var. Çok merak ederdim bu kitabın isminin de ne olduğunu, söylemeyeyim. O spoiler olur. Onu da öğrenmiş oldum. O da çok farklı bir kitabın içinde yeri var kitabın isminin de. Yani bayıldım bayıldım, çok iyi kitap. Bir sonraki kitabımda tam böyle yaz aylarında giden yazarlardan bir tanesi Jack London, hiç sıkmayan böyle macerası, aksiyonu, dili, akıcılığıyla çok iyi iki tane içinde öykü var. İkisi de yazarın da zaten kendi gençliğinde uğraştığı boks sporuyla ilgili. Bir dilim biftek ve ikincisi Meksikalı. Ben ikincisi olan Meksikalı'yı daha beğendim. İkisi de insanların böyle spor öncesi ve herhangi bir mücadele öncesi onları motive eden duyguları ve o ringdeki o anlık duyguyu anlatıyor ikisinde de. Hem maç öncesi hem de maç anını anlatıyor. Ya o kadar güzel o duyguyu anlatıyor ki yani o ringdesiniz sanki. Yani siz dövüşüyorsunuz, siz mücadele ediyorsunuz, siz kazanıyorsunuz ya da yeniliyorsunuz ya da gerçekten siz kazanmak zorundasınız ya da kaybetmek zorundasınız. Onu o kadar güzel anlatıyor ki bu adam. Ya harika bir dili var yani. Minicik böyle ya hikayeyi böyle söyleyince aslında ne anlatabilir gibi düşünüyorsun ama okurken o başka bir şekle, başka bir e, sihre bürünüyor yani. O çok iyi yani bu da. Bir sonraki kitabımda Yan Lianke'nin Aylar, Gün, Günler, Aylar, Yıllar. Bu da çeviri ödülü almış bir kitap. Jaguar'dan çıkmış. Böyle az sayıdaki beğendiğim Uzak Doğu kitaplarından bir tanesi oldu. Burada da yaşlı bir amcamız var. yetmişli yaşlarında yaşadığı şehirde, köyde kuraklık oluyor. Bunlar ekiyorlar mısırlarını falan ama hiç yağmur falan yağmıyor. Köyde herkes göçüyor artık. Kalacak bir şeyleri kalmamış.
Yolda çıkarken artık köyün dışına doğru amcamız kendi tarlasında ektiği mısırlardan bir tanesinin filizlendiğini görüyor ve diyor ki bu yaştan sonra gitsem nereye gideceğim? Bari kalayım da diyor, bu mısırın başını bekleyeyim diyor. Yanında da bir tane kör köpeği var. Ondan sonra bu hikaye başlıyor. Bütün köy gidiyor. Herkes ya etraftaki köylerde, bütün merkezdeki o havaledeki bütün insanlar gidiyor. Kapılarına kilidi vuruyorlar. Bu amcamız orada kalıyor. O mısır filiziyle, o kör köpekle birlikte bir hikayenin içine başlıyorlar, dalıyorlar. Ondan sonraki gelişen olayları anlatıyor. Çok az kahramanı, az hikayesi az ama çok net bir mesajı olan kitaplardan birisi. Ya o mesajı zaten söylemek doğru olmaz. Bunun için okumak lazım. Güzel kitaptı bu da. Bir sonraki kitabımda Halil Cibran'ın Tebessüm ve Gözyaşı. Halil Cibran da zaten az çok bilinen, okunan yazarlardan. Onun da bir tarzı var. Böyle kişileri olmayan, zamanı, mekanı, yeri olmayan, başı sonu olmayan hikayeler anlatıyor. Böyle aforizma tarzı, felsefi, sanatsal, şiirsel yazılar var. Burada da böyle. Hepsi bir iki sayfa aralığında. Hepsi çok küçük. Ya üç sayfalık içinde hiçbir şey yoktu. Hepsi de böyle aforizma niteliğinde böyle felsefi yazılar var. Düşünüyorsunuz ama okuyorsunuz, düşünüyorsunuz. Böyle oku geç tarzı kitaplardan ama hemen de geçemiyorsunuz. Öyle çok böyle vurucu, aklınıza böyle kazanacak cümleler var. O yönden güzel kitaplardan bir tanesiydi. En beğenmediğim ve tavsiye etmeyeceğim kitap buydu. Yani bu Uzak Doğu edebiyatından niyeyse çok böyle denk getiremiyorum ben. Çukur, Hiroko Oyamada'nın kaleminden çıkmış böyle Kafkavari tarzı bir kitap diyorlar ama onunla uzaktan yakından hiçbir alakası yok. Çok sıradan bir kitap. Böyle ailesiyle birlikte karı koca bir hayat yaşıyorlar. İki kişi var. İkisi de çalışıyor. Kocanın tayini çıkıyor böyle e, bulunduğu şehrin artık taşra kısmına doğru. Orada bir annesinin yanına gidiyorlar. Orada evleri var. Anneleri, bunun annesi babası işte bu aileye evi veriyor. Kadın da çalışmak zorunda kalmadığı için böyle bir emekli tarzı bir hayata geçiyor. Oradaki o kısa anı anlatıyor. Ya o kadar sıradan, o kadar sıradan ki hiç kitabın bir özelliği yok yani. Arkasında New York Times'ın sürreel ve büyüleyici diye bir ibaresi var. Hiçbir büyüleyici tarafı yok. Yani hiçbir şey yok kitabın içinde, o kadar. Son on beşinci kitabımda buydu. Şemsettin Sami, Taaşşuk, Talat ve Fitnat, Tanzimat dönemi eserlerinden bir tanesi. Beni en çok yanıltan kitaplardan bir tanesi de bu oldu. İyi anlamda. Çünkü bu kitapta Türk Edebiyatı'nın ilk batılı anlamdaki romanı ya da ilk telif romanı diye geçiyor.
Böyle olunca da ilk hani çok basit bir şey bekliyordum ben. Kurgusuyla, anlatımıyla, her şeyle. Bu günümüz Türkçesine de uyarlanmış bir kitap. Ama çok yanılttı dediğim gibi, olumlu anlamda çok beğendim, çok severek okudum. İçinde çok iyi mektuplar da vardı. Mektup roman özelliği de taşıyor aynı zamanda. Tabii tamamı mektup roman değil. Burada da çok böyle hazin bir aşk hikayesini okuyorsunuz. Talat ve Fitnat'ın, Osmanlı'nın o hani o dönem için insanların şu anki birbirleriyle olan flört durumlarından çok uzakta, böyle çok görüşemedikleri, konuşamadıkları, böyle belli iletişimin kısıtlı olduğu dönemde çok mükemmel bir aşk hikayesini anlatmış yazar. Çok beğendim. Yani o hakikaten çok iyi başlamış yani Türk Edebiyatı böyle telif veya batılı anlamdaki romanıyla. Çok beğendim yani bu kitabı da. Beni çok yanılttı yani. Daha böyle basit, sıradan bir kitap bekliyordum. Kitaplarım da yine burada hepsi böyle gördüğünüz gibi, yani en fazla maksimum yüz yirmi yüz otuz sayfa aralığında. Yine siz de paylaşırsanız okuduğunuz, siz de okuyabiliyorsunuz bu sıcak havalarda nasıl gidiyor? Haliniz, keyfiniz nedir? Paylaşırsanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.